Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine bir akşam yemlemesi yapacağız kuşlarımıza. Bugün yemlemede yemlerine sarımsak yağı karıştırdık. Ek olarak, katkı olarak da bu minerallerden verdim. Natürelin minerale ve üzerindeki üstteki olan mineralden verdik. Şu şekil 3 tabaka yem hazırladık. 3 bölümümüz var. Hepsini ayrı ayrı yemlerini vereceğiz bugün de. Şöyle bir de üzerine Natürel'in bira mayasına ekleyeceğim biraz katkı olsun diye. Bunlar da ürünlerimiz arkadaşlar. Böyle ürünlerimiz var. Burada da bu şekilde ürünlerimiz mevcut. Kullanıyoruz yani, bakalım. Allah'ın izniyle bu sene, önümüzdeki sene yani bir şeyler yapmaya çalışacağız. Herkese hayırlı günler.